Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Tofaş'ımızın kaloriferinin sıcak soğuk ayarını yapacağız. Artık yaz geldi. Biliyorsunuz Tofaş'ta klimasız olanlarda motor sıcaklığını direkt içeri üflüyor. O yüzden bazı Tofaşlarda bura ve bura teli kopmuş oluyor. Onun ayarını yapacağız. Şöyle bir önce marş yapalım. Gördüğünüz gibi gazda hiç ayağımı gaza basmadan çalıştırmayı deneyeceğim. Evet. Direkt aldı. Gaz verelim, biraz ısınsın. Isındıktan sonra biliyorsunuz yaz geldi artık. Buralardan sıcak üflüyor. Sıcak üflüyor. Yani çoğu eski model Tofaşlarda buraların teli kopmuş oluyor. Burada sıcak bir hava geliyorsa onu nasıl ayarlayacağınızı, telinin bağlantısının nereye gittiğini göstereceğim. Şimdi şurayı bir sökelim. Yani şuraya bir bakalım. Teli duruyor mu, kopmuş mu? Evet, açtık burayı. Burayı kolayca çıkardık. Şimdi şuraya gelen sıcak soğuk. Burada bakıyoruz teli var mı? Evet. Teli yok onun. Ama bunun teli duruyor. Evet. Şöyle. Bu neymiş? Evet. Hava girişinin ayarı maksimum off. Buradan eğer teli, bunun teli çıkmış. Yani böyle açıp kapat. Bunun da giden yer şurası. Telin bağlantısının geldiği yer. Teli çekiyoruz. İterken bakın orada hareket eden o. Eğer off'a almak istiyorsak, yani yazın içeri hava girmemesini istiyorsak veya kışın girmesini istiyorsak onu elimizle şöyle ileri iterseniz maksimuma geliyor. Eğer full geri çekerseniz off'a geliyor yani. Hava girişini kesiyor. Tel duruyorsa teli de böyle yerine takarak da oranın bağlantısını yapmış olursunuz. Şimdi eğer gelirsek şuna, yani sıcak soğuk ayarına gelirsek onun da teli durmuyor. Onun da yeri, yani telinin gittiği yer şu aşağıda. Şurada bir vanası var. Şu. Şu mandal. Bunu eğer ileri iterseniz soğuk, geri çekerseniz sıcak.
Bunu kapatırsanız, oradaki mandalı kapatırsanız yazın arabanızın içine sıcak hava gelmez. Motorun sıcaklığını içeri üflemez olur. Kışın içeri sıcak havanın gelmesini istiyorsanız o mandalı da açarak motorun sıcaklığını içeri üfletebilirsiniz. Burayı da unutmayın. Burayı da eğer teli kopuksa, çalışmıyorsa sökerek o gösterdiğim yerden ileri geri yaparak hava girişini veya kapanışı sağlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, destek için kanala abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen.